Gel hadi.
He yavrum he. Yerim ben sizi, yerim. He yavrum he he. Neye bakıyorsun, neye bakıyorsun? Kurban olurum sana ben. Şunların güzelliğine bak. Uy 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 uy. He he he. <laughs> Ne kadar tatlısınız siz ya. Evet, daha demin bir tane bile yeter.
Şeker için.
Çok büyük bir tane somonu kaçırdık arkadaşlar ya. Gelirken kancadan çıktı. Evet, şimdi çay içeceğiz arkadaşlar. Karda. Kemal abi çay yapmış. Termosla çay getirmiş. Allah razı olsun.
Evet, şimdi karıştırıyoruz çayı.
Anam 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 az kalsın düşüyordu.
Buyur kardeşim çay. Çayı nasıl soğumasın.
İçeceğim ya. Siz somona, ben sazana. Hadi bakalım.
Ama somonun şeyini yedik.
İki tane sen kaçırdın, bir de Kemal abi kaçırdı.